Hah, geldi ablam. Ege?
Selam.
Selam. Hayırdır?
Ee, ben Neriman'ı görmeye gelmiştim de.
Tamam, çağırayım ben.
Ee, yok, sakıncası yoksa ben yanına gidebilir miyim?
Şimdi ablam gelir falan sorun olmasın sonra.
Yani ben girebildiğime göre Ege'yi sorun edeceğini zannetmiyorum. Ya sen daha önce girmemiş miydin bu eve? Değil mi?
Tamam, gel. Gel. Şuradan bir terlik al kendine. Ee, düz devam et. İlk soldaki oda.
Aferin kanka. Çak bakalım.
Abla sen misin? Ege senin ne işin var burada? Odamda görmesinler, dışarı çık.
Neriman sakin ol. Utandığını ve kendini kötü hissettiğini biliyorum, tamam mı?
Yok canım, sana öyle gelmiştir.
Bir keresinde annem babamı zorla veli toplantısına yollamış. Üfleme, dinle. Annem babamı zorla veli toplantısına yollamış zil zurna halde. Babam öğretmenime fazlaca iltifat etmiş hatta. Ertesi gün okula gittiğimde en sevdiğim öğretmenim yüzüme bakamıyordu. Sonra teneffüste yanıma geldi. Dedi ki, utanması gereken sen değilsin Ege. Ben de değilim, babam. İşte ben o gün anladım utanmam gereken bir babam olduğunu.
Sen yanlış anlamışsın ama. Ben ablamlardan utanmıyorum.
Utanma zaten. Kimse adına utanma. Bu çok büyük bir kibir. Yani sanki biz çok matahmışız gibi ne oluyoruz ki öyle yani? O yüzden ne sen utan ne de ablan utansın. Ha bir de çok uzun zaman sonra babama bu olayı sorduğumda babam yüzüme bakıp kahkaha atmıştı biliyor musun? Hatırladığı tek şey öğretmenimin ne kadar güzel olduğuydu.
Yani Neriman, babam güldü, eğlendi, her şeyi yaptı. Ama o hiçbir zaman utanmadı Neriman. Hiçbir zaman. Bu hayatta utanması gerekenler utanmıyor. Ama sen, ben, ablan gibiler başımızı öne eğmekten boynumuz tutuluyor. Haksızlık bu. Bence sen kendinle gurur duymalısın. Onlardan hiçbir zaman utanmadığın gibi onları hiçbir zaman yargılamadın, yadırgamadın. Büyüklük gösterdin.
Ama dışarıda bunu yapamam. Utanırım.
Neyi yapamazsın?
Bunu.
Neriman bu ne? Yine mi başladı?
Hiç bitmedi ki. Biz çöplerimizi saklamaya ailecek iyi biliriz Ege. Ege, nereye gidiyorsun? Dur.
Ne oldu?
Ee, yok bir şey, hadi.
Hayır efendim, var.
Ege bak sus, bir daha yüzüne bakmayacağım senin.
Neden Neriman? Ne oldu? Neden saklıyorsun? Utanıyor musun sen?
Ya sana ne? Sana ne?
Ne oluyor arkadaşlar? Konu ne?
Konu Neriman'ın kendine zarar vermesi. Konu bu.
Ya ben, benim kolum kaşıma mı diyor? Abim biliyor onu zaten. Sen şimdi niye olay çıkartıyorsun?
Abin kolunun da bu halde olduğunu biliyor mu Neriman?
Tamam Ege bırak dedi. Bırak.
Ablanların, senin ve sizin sorunlarınızdan fırsat bulduğunuz kısa bir zamanda bununla da ilgilenebilirseniz çok sevinirim. Ben ilgilenirdim ama bana izin vermiyor. Galiba yardım istemekten utanıyor ama ben utanmıyorum. Lütfen ona da yardım edin.
Onun herhalde canı sıkıldı. Ee, bize sardı yani ben. Bir şey yok, kusura bakmayın. Abi yok bir şey.
Neriman durur musun?
Han, Han, Han.
Neriman bekle.
Dur.
Ne dur Ceylan, görmüyor musun kolunun halini? Söz vermişti bana, yapmayacaktı bir daha.
Ya Hancığım sen de çok iyi biliyorsun ki bazen verdiğimiz sözleri tutamayabiliyoruz değil mi?
Ya sen konuyu dönüp dolaşıp bana getirmezsen rahat edemiyor musun?
Ya bağırma bana. Konunun seninle ilgisi yok. Kızı anla diye söylüyorum. Bırak ben konuşayım. Bir daha da bağırma bana.